Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle bu kanalda daha önce yapmadığımız, belki de YouTube'da da uzun süredir yapılmayan bir içeriği yapıyoruz. Hasbro marka bir Beyblade'in kutu açılımını yapıyoruz. Proto Nemesis Spark FX serisinden Proto Nemesis'in kutu açılımını yapacağız. Öncelikle size kutudan bahsedeyim. Daha önce açılmamış bir kutu, yani içeriğindeki Beyblade sıfır. Herhangi bir çiziği vesairesi hiçbir şey yok. Kullanılmamış yani. Kutu elbette biraz hasarlı çünkü yani yaklaşık 13 yıl önce üretilmiş bir kutu. Şöyle yani etrafı da böyle görünüyor. Kutuda dikkatimi çeken bir şey oldu. Öncelikle kutuyu incelemeye başladım. Ondan sonra göstereyim orayı. Burada gördüğünüz üzere bir adet Beyblade'in fotoğrafı var. Ve içinden de bu arada şu şekilde bir Beyblade kartı çıkıyor. Onu da içini açtığımız zaman bakacağız. Burada yine hani paketin dışından görünmeyen içerikte olan şeyleri buraya koymuşlar. Beyblade'i şu şekilde sergiliyorlar. Bence en iyi tasarımlardan bir tanesi bu Beyblade paketlerinde. Çünkü Takara'da vesaire hani sadece fotoğraf var. Burada direkt Beyblade'i de şu şekilde görebiliyorsunuz. Bence güzel. Burada işte Beyblade'in özelliklerinden bahsediyor farklı dillerde. Çoğu dilde yazmaya çalışmışlar. Burada şu an Türkçe yok. Proto Nemesis Beyblade'in adı yazıyor. Bu şekilde ön tarafta Hasbro markası da bu şekilde burada. Sağ tarafta yine Beyblade'in adı vesaire. Sol tarafta Let It Rip yazıyor. Hadi fırlat. Şurada da WBBA'in logosu var. Arka kısımda bu da yine sevdiğim bir detay. Şu şekilde Beyblade'in parçalarının hani ne türde olduğunu gösteriyor. Şuradan tablodan bakıyorsunuz. İşte kırmızı atak, sarı defans, yeşil stamina. Buradan da kontrol ediyorsunuz bu parçalar ne kadar hangisine daha yatkın diye. Gördüğünüz gibi mesela sarı defans olduğu için bu performans ucu defansa daha yatkın bir performans ucuymuş. Bu şekilde bunları buradan görebiliyorsunuz. Bence güzel bir tasarım yani. Şunu öğrenmek, bilmek. Bu şekilde Beyblade'in alt kısmına geldiğimizde benim dikkatimi çeken kısım da buydu aslında. Burada gördüğünüz üzere üretici firma bilgileri, Hasbro, cartçurt bir şeyler. Gördüğünüz gibi bu Beyblade'i aslında başta Hasbro Türkiye satmak için ithal etmiş. Yani aslında bu Beyblade belki de bundan işte 10 yıl önce bir tane Türkiye'de bir Toy Shop'ta veya bir Türkiye'de bir armağan mağazasında satılıyordu. Daha sonra nasıl olduysa bu Çin'e gitmiş. Ben onu anlamadım yani. Çünkü sonuçta burada ithal edildi yazıyor. Türkiye'ye ithal edildi. Fakat ben bunu Çin'den aldım. Türkiye'den almadım. Bu dikkatimi çekmişti yani. Aslında yıllar önce bu ülkede olan bir Beyblade daha sonra Çin'e gidiyor ve daha sonra tekrar geliyor. Bu şekilde yani garip bir durum bence. Şimdi kutuyu açmaya geçebiliriz. Epey konuştum çünkü. Şimdi kutuyu açalım şöyle alt kısımdan.
Açabilirsem açacağım. Evet. Şu şekilde açılıyor. Yani yukarıdan da açılıyor herhalde ama oranın bantları vesaire var. Onları çıkartmadım. Şu şekilde Beyblade'de çekersem. Evet. Kutuyu açtık. Artık bununla bir işimiz yok. Kenara koyuyorum. Şu şekilde Beyblade'in kutusunun iç kısmı. Şurada ufak bir korumalık var. Bu korumalık sanırım parçaların düzenli durmasını sağlıyor. Öncelikle şöyle burada bir adet fırlatıcımız var. Çıkartamıyorum. Neyse, önce bir tool'u çıkartalım. Hiçbirini çıkartamıyorum şu an. Bekleyin bir saniye. Evet. Tool'u çıkarttım. Öncelikle bir tool'a bakalım. Güzel mavi bir tool. Şu şekilde şurada Hasbro vesairesi yazıyor. Böyle. Bunu şimdi geri yerine koyabiliriz. Atıcıyı çıkartacağım. Biraz zor çıkıyor. Yok, çok kolay çıktı. Atıcı bu şekilde. Şeridi nerede diyeceksiniz. Şeridini arkaya koymuşlar. Bunu da geri yerine koyabiliriz. Şeridi şu şekilde arka kısımda yeşil bir şeridi var. Beyblade ile uyumlu yani. Sonra artık Beyblade'in parçalarına geçebiliriz. Öncelikle vidasına bakalım. Vidası bu şekilde hologramlı bir face bolt'u var. Çıkartması var. Böyle görünüyor. Bence epey güzel. Yani böyle. Üst demiri bu şekilde iki demirden oluşuyor bu arada. Üst demir böyle yeşil bir demiri var. Bu şekilde görünüyor. Alt demirine bakalım. Demir değil aslında, bu alt kısmı plastik. O da böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi. Spin Train'e bakalım. Spin Track bu şekilde. Gravity Destroyer'da vesaire olan bir spin track. Gördüğünüz gibi. Performans ucuna bakalım. Performans ucu da bu şekilde. Geniş tipli bir performans ucu. Yine defans türü bir performans ucu. Yani zaten kutunun arkasından da bakmıştık. Orayı inceledik. Şimdi kutunun arka kısmında da böyle bir iki parça var. Onlara da bakalım. Bu bahsettiğim kutunun içinden çıkan Beyblade'in kartı. Burada da şöyle beybladebattles.com'a girmek için bir kod var. Ama yani o eskide kaldığı için bir önemi yok o kodun. Şeridi zaten biraz önce gösterdim. Burada da bir adet kullanım kılavuzu var. Onun içinde ufak bir kağıt daha varmış. Ona da bir bakalım şöyle. Daha önce açmadım bu arada. Ben de o yüzden bilmiyorum yani ne var ne yok. Şöyle bir açalım. Bilmiyorum bunun ne kağıt olduğunu ama önemli bir şey değil. Kenara koyuyoruz. Şimdi öbür şu kağıda bakalım. Bu kağıtta Beyblade ile alakalı yine bilgiler var diye hatırlıyorum. Evet, açabilirsem biraz büyük bir kağıt.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi Beyblade'i nasıl birleştireceğiniz, atıcıya nasıl takacağınız, sahaya nasıl fırlatacağınız vesaire yazıyor. Bu kısımda da şöyle Beyblade'in parçaları var ve buradan da işte isimleri var yani. Bu şekilde. Başka da önemli bir şey yok sanırım. Bunu da artık yerine koyabiliriz. Şimdi Beyblade'i birleştirelim. Ondan sonra sahaya atalım. Bir dönüş süresine bakalım. Ondan sonra birkaç kapıştırma yapabiliriz. O şekilde videoyu devam edebiliriz. Şimdi ben bu Beyblade'in ağırlığını ölçeceğim. Ama bu setup'ta ölçmeyeceğim yani. Videoyu bitirdikten sonra ölçeceğim. Başka bir setup'ta. Şimdi siz ağırlığını ölçmemi izleyeceksiniz. Ondan sonra ben Beyblade'i birleştirip sahaya atacağım vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, şimdi Beyblade'in ağırlığına bakıyoruz. Şu şekilde tartıyı açıyorum ve daha sonra da Beyblade'i üstüne koyuyorum. 37 gram bana aslında daha hafif gelmişti. Ama yani ortalama Beyblade'in ağırlığına sahip. 38 oldu. Şöyle bir zemine tam oturmuyor mu acaba? Çok ufak bir zemine oturmadı şu an. 38 gram civarı yani. Şöyle bir düzeltelim. Evet, 37-38 gram. Sanırım 37.9 falan gibi bir şey var. Evet, tek tek parçalarına bakmayacağım. Zaten çoğu parçayı çok hafif olduğu için algılamıyor. Demiri de yaklaşık bir 30 gram falandır. 38 gram bir Beyblade'miş. Yani bence ortalama bir Beyblade. Şöyle hatta mesela birkaçıyla kıyaslayalım. Dark Wolf'a bakalım. 40 gram. Daha sonra mesela Beatlinks'e bakalım. Beatlinks harbiden ağırmış ama bu Takara Tomy'si, pardon. Şuna bakacağız. 39 gram Hasbro Beatlinks. Yani bu şekilde genelde. Screw Lira, pardon Capricorn. O da 40 gram netliği gitti. Yani gördüğünüz gibi ortalama bir ağırlığı var aslında. Böyle Beyblade'lere, Hasbro Beyblade'lere epey yakın. Bu şekilde şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Bu arada like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, Beyblade'i birleştirdim. Son hali böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi renkleri vesaire bu şekilde. Şimdi sahaya atalım ve dönüş performansına bakalım. 3, 2, 1. Evet, Facebolt'unda o hologramı görebiliyorsunuz yani. Ekstra bir farklılık var. Defans türü bir Beyblade zaten ortada dönüyor. Proto Nemesis bu arada Nemesis'in ilk hali. Hatırlarsanız ona ait bir sahası vardı ve ortada dönüp güç emiyordu sadece. O hali yani. Bu da Hasbro'nun ürettiği Proto Nemesis. Ama Spark FX. Peki Spark FX ne oluyor?
Beyblade'in renklerinde ufak tefek farklılıklar oluyor. Bir de işte şu hologramlı Facebolt çıkartması var. Bu kadar yani. Aslında başka da bir farklılığı yok öyle Beyblade'lerden. Şu an dönüş görüntüsüne bakmış olduk. Dönüş süresinde ben videodan sonra bakıp buraya yazarım. Bu şekildeydi. Şimdi birkaç kapışma yapabiliriz. Hangi Beyblade'lerle kapıştıracağımı bir karar verip geliyorum hemen. Evet, hangi Beyblade'lerle kapıştıracağıma karar verdim. Öncelikle Eagle'la, daha sonra Kronos'la, ondan sonra da Storm Pegasus'la kapıştıracağım. Defans türü, dayanıklılık türü, saldırı türü. 3 farklı türe karşı görmüş olacağız. Bakalım nasıl bir performans gösterecek Proto Nemesis. Şimdi ilk kapışmayla başlayabiliriz. Proto Nemesis vs Earth Eagle. Bu da Hasbro marka bu arada. Bakalım sonuç ne olacak? Öncelikle Proto Nemesis atıyorum. 3, 2, 1. Daha sonra da Eagle atıyorum. Proto Nemesis Eagle'a göre daha hafif bir Beyblade. Bakalım ama sonuç olarak bize ne verecek? Tekte bitecek bu arada arkadaşlar kapıştırma. Yani bir olan kazanacak. Evet, sakin bir karşılaşma izliyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? Proto Nemesis artık dayanamıyor gibi. Ve evet, Eagle Proto Nemesis'i yeniyor. Yani bu kadar. <laughs> Proto Nemesis ilk karşılaşmasını kaybetti. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçebiliriz. Bu arada gerçekten zor rakipler seçtim. Niye bilmiyorum. Hani biraz daha kolaydan gidebilirdim aslında. Ama şimdi Side Kronos'la kapıştıralım. Bakalım sonuç ne olacak? Side Kronos'ta gerçekten çok uzun süre dönebilen bir Beyblade. Niye bunu seçtim? Ya da niye Eagle'ı seçtim? İkisi de gerçekten güçlü Beyblade'ler. 3, 2, 1. Yani bu Beyblade 4, 4,5 dakika dönüyor. Yine sakin bir karşılaşma olacak gibi. Artık bundan sonraki kapışmada biraz agresiflik görebiliriz. Proto Nemesis'in bu arada ben görünüşünü epey beğendim. Biraz güçlü rakiplerle kapıştıralım. Onu kabul etmek lazım. Sanırım kaybedecek. Bunu da Proto Nemesis.
Bitime çok yakın. Ve Kronos kazanıyor. Evet, Kronos kazanıyor. Eagle ve Kronos Proto Nemesis'e karşı kazandı. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçebiliriz. Proto Nemesis vs Storm Pegasus. Bakalım sonuç ne olacak? 3, 2, 1. Daha sonra da Storm Pegasus'a bakıyoruz. Güzel bir vuruş ama ikinci darbede sahanın dışına yolladı Proto Nemesis'i Storm Pegasus ve o da kazanıyor. Proto hala dönüyor ama bir işe yaramıyor sahanın dışında dönmesi. 3 karşılaşma yaptı Proto Nemesis. 3'ünü de kaybetti. Şöyle ufak bir boya dökülmesi yaşamış mı ona bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir boya dökülmesi yaşamamış. Bu da işte şeyden geliyor yani kalitesinden kaynaklı. Hasbro marka olmasından alakalı. Yoksa yani Rapid marka Beyblade'i ilk kapışmasında boya dökerken görürüz. Çok net. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beyblade'i tanıttık. İlk kez bir Hasbro Beyblade'in kutu açılımını yaptık. Daha önce tanıtmıştık. Ama ilk kez bir kutu açılımı yaptık Hasbro Beyblade'e. Spark FX'lerden hala piyasada var birkaç tane. Yine pahalılar ama hani diğerleri gibi bulunmuyor değiller. Tabi bunlar da yani bir süre sonra biterler eminim. Çünkü aldığım yerlerde vesaire stoklar epey azalmıştı. Hasbro marka Spark FX Proto Nemesis'i size tanıttım. Sizin görüşleriniz ne Beyblade ile alakalı? Görüntüsüne kaç puan veriyorsunuz mesela ve performansına kaç puan veriyorsunuz? Onları yazabilirsiniz yorumlara. Videoyu izlerken bilgilendiyseniz ve eğlendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Onun dışında benim diyeceğim bir şey yok. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.